Dağ Ahtiyar, dağ döşünde yamaç da var, kaş da var. Her ocakta kuru da var, yaş da var. Otuz ilde dünya kuran baş da var, seysen ilin boşundan kork. Boşundan. Neyşen, bazar könüller kur, sözünle. Kata gelmez yaşların izinden. Səfim olar, tez düşərsən gözündən, el atlanan qoşundan qol. Qoşundan. Çağlayanda sel tək çağla, sızğa qaya yarmaz axı. Tərdim olsa dərtdliyədir, yat halını sormaz axı. Qızıl kimi baxdın olsun. Yaşılığa vaxtın olsun. Ürəklərdə taxtın olsun, adam könül qırmaza. Halal yanan de. Hak yolunda sözümü de. Soyusan da düzünü de, kişi yüzə durmaz axı. Eyşan, namert salanmaz gör, saf düzeldir gör. Emeli kör, niyeti kör, hoş sabahı gör, bazak. Ay, soysak da bizini de, şirzadır, bazak. Sipariş verenlere sağ ol diyelim, teşekkür ediyorum, Allah var eylesin. Eyşan, Allah babalarınızı hoşbaht edersin, ne i feel been saying so so I don't